Hani 5 dakikaya geliyordunuz kızım siz? Ha? Ne oldu?
Ya bir sakin babaların en Don Vito Corleone'si. Yani bir kadın 5 dakika diyorsa eğer <laughs> onun üzerine 55 dakika daha eklemen gerekiyor. Bunları da ben mi söyleyeceğim sana bu yaştan sonra?
Neyse kızlar, hadi güzel bir İstanbul turu yapalım ha? Ne dersiniz?
Ya Tekin amca, eğer izin verirseniz Güneş de gelebilir mi kardeşim?
Ya Kainat, yemin ederim ömrümün törpüsü oldun. Gerçekten ömrümü yedin ya. Ne öyle izin almalar falan. Tabii gelecek değil mi baba?
Evet, sen ara, yoldan geçerken alalım olur mu? Hadi bakalım.
Babişko kapıyı açar mısın?
Buyurun matmazel. Hadi bakalım, geçin.
Sen kimin rüyasında, hangi rolde? Ben kendi rüyamda, aynı filmde. En son hangi filmi seyrettin? Ben var mıydım içinde sevgilim? Ben esas kızıydım hikayenin. Sen de prensi romantik komedimin. Ayrılık kesindi filmin ilk yarısında, ikinci yarı gelir diye. Ama ben bekledim bu salonda, cebimde hayal kırıklarımla. Sen kimin rüyasında, hangi rolde? Ben kendi rüyamda, aynı filmde. Ben kendi rüyamda, aynı filmde.